Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'de güzel bir yükseliş var. Piyasaya XRP'de ayak uydurmuş durumda. Bununla ilgili detayları konuşacağız. Önümüzdeki süreçte XRP adına bizleri neler bekliyor? Bunlara dair yine ufak yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak XRP'nin fiyatından başlayalım isterseniz. %13'lük son 24 saatte bir fiyat artışı var ve bunun büyük çoğunluğunu geçtiğimiz dakikalar içerisinde yaşandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şöyle baktığımızda sabah saatlerinde 61.70 seviyelerinden işlem gören XRP hızlı bir şekilde 70 sent seviyelerine kadar neredeyse yükseldi ve bununla birlikte elbette XRP topluluğu da artık tekrardan XRP adına umutlar beslemeye başladı diyelim. Tabii özellikle biliyorsunuz Donald Trump'ın kazanmasıyla birlikte XRP topluluğunda bir hareketlilik yaşanmıştı. Çünkü Donald Trump'ın en büyük vaatlerinden bir tanesi gelir gelmez SEC Başkanı Gary Gensler'ı kovacağı yönünde olmuştu. Böyle bir vaadi vardı ve gerçekleştirmesi durumunda elbette XRP topluluğunun çok büyük beklentileri vardı. Şu an itibariyle Donald Trump seçimi kazanmış durumda. Fakat henüz bir adım atılmadı. Yani SEC Başkanı'nın değişimi konusunda veya istifası veya kovulması yönünde bir adım atılmadı. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili ben yeni gelişmeler yaşanabileceğine inanıyorum. XRP tarafında dediğimiz gibi son 24 saat içerisinde %13.23'lük bir değer artışı var. Son 7 günde %29.65. XRP birazcık altcoin'lerin gerisinde kalmıştı geçtiğimiz günlerde. Çünkü pek çok altcoin burada, özellikle mesela baktığımızda Dogecoin'e bakıyoruz. İlk 10'da inanılmaz performans sergileyen coin'lerden bir tanesi %45 artmış durumda son 24 saat içerisinde. Onun dışında ADA Cardano, işte Shiba, AVAX, ADA da yine geçtiğimiz günlerde iyi bir performans sergiledi ama XRP biraz daha durgun gidiyordu. Tabii ki burada Ripple ve SEC arasındaki davanın büyük oranda etkisi var ama yine de piyasa elbette XRP'den, işte XRP topluluğu yine aynı şekilde XRP'den bir şeyler bekliyordu. Sonunda bir atak gördük, en azından 70 centlere kadar bir hareket geldi. Umarız bunun devamını da yakın zamanda görürüz. Şöyle grafiğimize geçelim isterseniz. XRP'de neler olmuş, neler bitmiş biraz birlikte inceleyelim. Şöyle günlük tabloyu açmak istiyorum. Evet, günlük tabloya baktığımızda XRP geçtiğimiz günlerde 70 centli seviyeleri pek çok kez test etmişti. Mesela şurada baktığımızda 2023 Aralık ayında bu seviyeleri test etmiş. Onun dışında Mart ayında yine bu seviyeleri görmüştük. Bu seviyelerin çok daha üstüne, hatta 74 centlerin de üzerine çıkmıştı. Sonrasında bir geri çekilme yaşamıştı. Bu geri çekilme esnasında 70 centler destek olarak çalışmıştı. Şu an itibariyle de özellikle 64 centli seviyelerin aşılmasıyla birlikte XRP'de güzel bir ivme gördük. Özellikle 64 seviyesinin korunması burada kritik. Çünkü görüyorsunuz burada daha öncesinde pek çok kez direnç olarak çalışmış bu seviyeler. Bu nedenle bu bölge bizim için önemli bir nokta. Bu bölge üzerinde günlük kapanışlar Devam ederse XRP adına ilk etapta 70 cent, ardından tekrardan 74.55'li seviyeler hedef noktalar olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki şu anda ufak da olsa Bitcoin'de bir geri çekilme var. 89.900'lü noktalardan Bitcoin bir geri çekilme yaşadı. Bir dirençle karşılaştı ve artık kendisine bir direnç oluşturdu diyebiliriz. Bu nedenle buradan geri çekilme yaşanmasıyla birlikte XRP'nin de ufak da olsa bir geri çekilmeye girdiğini görüyoruz. Burada 64 centlerin, 64 centli seviyelerin korunması bizim için fazlasıyla kıymetli olacak. 64 centli seviyelerin korunması büyük önem arz ediyor. Belki 66 centler aslında çok daha önemli bir seviye olabilir. 66 centlerin de üzerindeki kapanışlar güzel olacaktır ama 64 seviyesi ilk etapta bizim için kritik bir bölge. Şöyle piyasadaki son durumlara da bakalım, ardından videomuzun sonuna gelelim. Genel kripto piyasasına baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş 1233 adet kripto paranın 940 tanesinin fiyatı artmış durumda. 291 tanesinin fiyatı düşmüş durumda. 2 tanesinin de fiyatı stabil kalmış durumda. Toplam market değerine baktığımızda %9.85'lik bir değer artışı görüyoruz ve CoinEx borsasında da %31.35'lik bir hacim artışı var. 748 milyon dolar seviyesinde yükselmiş hacim. CoinEx borsası için bu da yine iyi diyebileceğimiz seviyeler. Onun dışında şöyle CoinGlass verilerini de sizlerle paylaşalım. 773 milyon dolarlık bir tasfiye gerçekleşmiş son 24 saat içerisinde ve bunun 320 milyon doları long pozisyonlardayken 453 milyon doları short pozisyonlarda. Bu piyasada bile short'ta işlem açan insanlar elbette olabiliyor. Tabii piyasa geri çekilince bir deneme isteyenler olabilir ama Bitcoin'in şu grafiğinde biraz short pozisyon çok, ne diyelim, sürpriz yani, gerçekten gereksiz diye düşünüyorum. Bitcoin gidiyor. Bitcoin güzel bir şekilde gidiyor. Aylarca bugünleri bekledik. Aylarca Bitcoin'in yeni ATH noktalarını bekledik. Gidip bu seviyelerden short pozisyonları açmak bana çok doğru, çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Giden bir şey daha da iyi noktalara gider ama tabii ki insanların kendi tercihi, kendi yatırım kararları, buna da bir şey diyemiyoruz. XRP'den devam edecek olursak dediğimiz gibi XRP için asıl önemli konu aslında Donald Trump'ın kazanmasıyla başladı. Çünkü Donald Trump'ın en önemli vaatlerinden bir tanesi SEC Başkanı Gary Gensler'ı kovması yönündeydi. Bunu gerçekleştirecek mi? Önümüzdeki günlerde birlikte göreceğiz ama verdiği bu vaadi yerine getirmesi gerekiyor Donald Trump'ın ve eğer böyle bir durum da gerçekleşirse, SEC Başkanı kovulursa, ki davanın en önemli isimlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Davanın hem uzama sebebi hem de bir şekilde çözülememe sebebi aslında burada SEC Başkanı Gary Gensler. Bu nedenle bu ismin görevden alınması demek XRP'nin aslında hareketliliğinin biraz daha artabileceği anlamına geliyor bence. Durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.